Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde döngüler konusuna giriş yapacağız. Döngüler nedir, ne işe yarar? Bununla ilgili bir örnek yapacağız. Öncelikli olarak yeni bir e, form oluşturalım. Boş form. Tasarım görünümüne geçip bir tane metin kutusu koyalım. Etiketine kaç defa gösterilsin yazalım. Bir tane buton koyuyoruz. Butonumuzun da sihirbazını iptal ediyoruz. İşlem yap diye de bir etiket yazıyoruz. Şimdi butonumuzun ismini değiştirelim. Ön takımız buton. Buton işlem yap. Metin kutumuzun da ismini değiştiriyoruz. T X T kaç defa gösterilsin. Şimdi burada yapmak istediğimiz şey şu arkadaşlar. Buraya bir rakam yazacağız. İşlem yap butonuna bastığımızda beş defa bize mesaj verecek. Tasarım görünümüne geçiyorum. Butonumun olay kodunda tıklatıldığında olayına kod yazıyorum. Kod aralığımı biraz genişlettim. Şimdi öncelikli olarak ne yapmak istiyorum? Formumun üzerindeki şu metin kutusunun değerini alacağım. Öncelikli olarak tabi hemen ona geçmeden şöyle diyelim. Anlatacağımız komut for next döngüsü. For next döngüsü arkadaşlar bir işlemi belirli bir sayıya kadar, belirli bir defaya kadar tekrar etme amacını taşır. Mantık olarak da şöyle diyebiliriz. E, ortada bir şart vardır. Şart da e, x sayısına kadardır mesela diyelim ki veya x sayısı kadar demektir. İşte şu işlemi yap. X sayısı tamamlandığı zaman, yani burası x defa olunca işlem biter ve dışarı çıkar. Şimdi tabi burada e, anlatmak istediğimiz şey neydi? Birden kaça kadar mesaj kutusu gösterilsin. Kodumuzun yazımı nasıl? Bunu öğrenmek istiyorsak yardım kutusuna for next yazarsak eğer, ilk sıradaki for next, şuradaki virgül yanlış oldu, sizi şaşırtmasın. For next'e tıklıyorum. Bakın sintaksında neymiş? Şu kısım. Bize burada anlatmak istediği şey şu koyu olan yerler e, komutumuzun kendisi, yani e, for ile to şart, bunun dışında next şart eğer kullanılmak istenirse, bakın burada e, programlama dillerinde e, sabit olan şeylerden bir tanesi de arkadaşlar, E, şurada görmüş olduğunuz bakın köşeli parantezler vardır. Bunlar aslında kullanılmak zorunda olmayıp kullanılmak istenirse böyle bir özellik var demektir. Mesela burada ne demiş? Step demiş. Ondan sonra da step demiş. Tekrar step adım burada kaç defa olacağını göstermek için. Şimdi buradaki sintakse göre baktığımızda bölümleri neymiş? Counter işte required diyor, zorunlu şart yani start end step, pardon step yok. Yani counter, start, end kısımları bu üçü şart. Step opsiyonel, istersek yazarız, istemezsek yazmayız. Her neyse biz biraz daha aşağı kayalım. Bakın e, örnek kısmında for i eşittir bir to on. Şu arayı atlıyoruz, onları görmeyin siz. Next i, yani buradan anlayacağınız şey şu oluyor. Birinci satırda for'la başlıyor. Next ile bitiyor. Şuradaki verdiğimiz harf her neyse, ister Ali yazın, ister Veli yazın, ister A yazın, ister B. Şu kısımda da aynı harfle bitecek. Araya da ne işlem yaptırmak istiyorsak onu yazacağız. Yine şurada aşağıda e, şeyler de var. Ne derler ona? E, örnek de var bir tane. Biz burayı kapatıp kendi örneğimizi yapalım. Tab tuşuyla girintili olarak başlıyorum koduma. For sayaç eşittir e, kaç olsun? bir to beş. Yani birden beşe kadar veya birden beşe kadar demeyelim de beş defa. Next sayaç. Şu araya da arkadaşlar yaptırmak istediğim işlemi yazacağım. Message box merhaba dostum. Şu anda benim değerim yazsın ve buraya sayaç değerini her defasında göstermiş olsun. Bakın burada form görünümüne geçiyorum. Tabi e, burada yanlış bir şey yaptık. Kaça, kaç defa gösterilsin yazdık ama kullanmayacağız. Neden? Çünkü burada zaten kaç defa olacağını göstermiş olduk. E, işlem yapa tıklayınca tabi variable not defined yazıyor. Bu hata nereden kaynaklanıyor? Bakın arkadaşlar. E, şurada şunu stoplayalım. Tools menüsünde Options'ta e, Code Settings'te hatırlarsanız e, ayarlar kısmında şunu işaretlemiştik. Bunu işaretlediğinizde kullanacağınız her değişkeni tanımlamanız gerekiyor. Otomatik olarak şuraya Option Explicit geliyor. Bunu silelim.
E, options'ı daha sonra işaretleriz. Şimdilik şey yapmayalım. Bu arkadaşlar olmazsa olmazdır ama ilk derslerde bunu zorunlu tutmayalım. Şimdi tekrar çalıştıracak olursak bakın butona tıkladım. Merhaba dostum, şu an benim değerim bir. İkinciye tıklıyorum. Benim değerim iki, üç, dört, beş ve çıkıyor. Peki buradaki süreç nasıl işliyor? Yakından inceleyelim. For satırına bir breakpoint koyalım. Programımıza gelip işlem yap butonuna tıklıyoruz. Bakın şu anda sayacın değeri empty. Niye? Çünkü daha bu satırı işlemedi. Tekrar hatırlatayım. Sarının olduğu satır şu anda bu satırda olduğunu ancak daha işlem bu satırla ilgili işlem yapmadığını gösteriyor. Bu satırı geçince değerlerini görebiliriz. Klavyeden F sekize basıyorum. Bakın sayaç bir oldu. Burada F sekize bastığımda bu satır işleyecek ve bana mesaj gelecek. Bakın mesaj geldi. Tamam diyorum. Sayaca geldi. Şimdi buradaki sayacın değeri ne arkadaşlar? bir. Çünkü daha birinci defa buraya ulaştı. Şimdi buradan geriye atacak. Niye? Çünkü beş olmadı. beş olsaydı buradan aşağı gidecekti. End sub'a ve program bitecekti. Şimdi bir olduğu için buradan geriye message box'ın olduğu satıra gönderecek beni. Bakın şu an geldi. F sekize basıyorum. Mesaj çıktı. Tamam. Tekrar sayaca geldi. Sayaç iki oldu. İkinci defa şu satırı işlemiş oldu. Şimdi bir daha bastığımda tekrar şeye gidecek, mesaja. Bir daha F sekize basıyorum. Mesajı alıyorum. Tamam dedikten sonra sayaca gelecek. üç oldu. F sekize basıyorum. Bir daha F sekize basıyorum. Sayaç oldu dört. Şimdi F sekize bastığımda buraya geliyor arkadaşlar. beşinci defa bu döngüyü e, işleyecek oluyor. Yani buradaki şey ne olmuş oldu? Bakın şuradan bir kere geldi. Sayaç bir. Buradan ne yaptı sonra? Geriye buraya gönderdi. Daha sonra tabi artık ikinci defada buraya gelir. Değeri kaç? iki. E diyor ki değerim beş oldu mu? Şartım çünkü beş. beş olmadığı için beni geri gönderiyor. Burayı bir daha işliyor. Değerim üç oluyor. beş olmadığı için beni tekrar geriye gönderiyor. Değerim dört oluyor. Bakıyor beş oldu mu? Olmadı. Tekrar geriye gönderince son defa beni buraya getirecek. Ve burada değerim beş olunca artık şuradaki sayaç yukarı gitmeyecek. Bir alt satıra, burada end sub olduğu için buna gelecek. Burada da zaten program bitiyor arkadaşlar. Dışarıya bizi atıyor. Yani burada döngünün amacı e, adı üstünde zaten döngü. Yani hep aynı yerde şart tamamlanana kadar ne yapacaktır? Buradaki satırları uygulayacaktır. Şimdi F sekize bastığımda bakın beş diyor. Sayaca geldi. Sayacım beş oldu mu? Oldu. Bir daha geriye atmayacak. Beni aşağıya atacak. Ve program burada bitecek. Tabi şimdi aklınıza şöyle bir şey gelecek. Ya Mesela işte e, hocam burada bunu beş değil de hadi on beş yapalım. Şimdi on beş yaptım. Bir başkası gelecek diyecek ki ya şunu üç defa yapalım. Her defasında burada koddan mı değiştireceğiz? Elbette ki hayır. Neden hayır? Çünkü pratikteki uygulamalarda böyle olmaz. Nedir? Mesela size şöyle bir uygulama lazım oldu. Bir sınıftaki işte e, öğrencilerin sınavlarının ortalamasını hesaplayacaksınız. İşte üç tane öğrenciniz geldi, dedi ki hocam işte bizim sınav sonuçlarımızı hesaplar mısın? üç defa döngüye sokuyorsunuz onların verdiği puanları. Onların ortalamalarını alıyor. İşte sınav sonuçlarını gösteriyor. E daha sonra on tane öğrenci geldiği zaman gelip burayı değiştirip on mu yapacaksınız? Elbette ki hayır. İşte bu yüzden burada şu kaç defa gösterilsin kısmını o yüzden kullanacağız. on dediğinizde on kişilik işlem yapacak. Buraya siz tutup da yüz on dediğinizde yüz on öğrenci için işlem yapmış olacak. Peki biz ne yapıyoruz şu anda? İşte şurada bir to üç yerine bir to T X T kaç defa gösterilsin. Yani birden kaç defa gösterilsine kadar. Buraya rakam kaç gelirse. Hadi uygulamasını yapalım bakalım. Buraya iki diyorum. Buraya da tekrar breakpoint koyayım ki değeri inceleyebileyim. Şimdi işlem yapa tıklıyorum. F sekiz ile devam ediyorum. Sayaç bir arkadaşlar. Kaç defa gösterilsin? Bakın iki değerini taşıyor. F sekiz diyorum. Tamam, geri attı. F sekize basıyorum. İkinci mesajımı aldım. Sayacın değeri kaç? iki, bir daha geri atmayacak beni. Hop dışarı atacak ve bitti. Şimdi burada gelecek öğrenci diyecek ki hocam beş defa olsun. Bakın burada F sekizde bastığınızda beş olacak ve dışarı atacak. İşte bu yüzden biz programlarımızı yazarken esnek davranabilmemiz lazım. Esnek kurallara göre hareket edebilmemiz lazım. Şimdi e, bu for next komutunun e, anlatılacak şeyi sadece bununla ibaret değil tabii ki. E, devamında birkaç özelliğinden daha bahsedeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.